Merhabalar, esenlik ve sevinç dolu bir gün sizinle olsun. Bugün sizlerle ruhun birliği ve bedenin birliğinden, yani kiliselerde, topluluklarda aynı ruhta ve aynı bedende Tanrı'ya bakmanın öneminden bahsedeceğim. Paulus Efes'teki kiliseye mektubunu yazarken, Efes Kilisesi'ne mektubunu yazarken 4. bölümde bedenin birliğinden, yani İsa Mesih'in bedeninde birlik olmaktan ve ruhun birliği altında, kutsal ruhun birliği altında olmaktan bahsediyordu. Ve ruhun birliği altında yaşamamız için, yaşamaları için Efes Kilisesi'ne onlara yalvarıyordu. Yani Mesih'in bedeninin üyelerinin alçak gönüllülükle ve yumuşak huylulukla birbirlerini sevmesi, birbirlerine sıkı bağlarla bağlanması gerçekten çok çok önemlidir. Yine Kutsal Kitap'ta Yuhanna 13. bölüm 35. ayette İsa demişti ki, birbirinize sevginiz olursa herkes bununla benim öğrencilerim olduğunuzu anlayacaktır. Yani kilise topluluğunu İsa'ya ait olarak diğer dünyaya, diğer insanlara gösteren bizlerin arasındaki sıkı sevgi bağları, sıkı ilişkiler ve birbirimize olan bağlılığımızdır. İşte Paulus da bunun için kilise topluluğuna her zaman yalvarıyordu. Her zaman Rab'de bir olun, ruhta bir yaşayın. Birbirinize sevgiyle, şefkatle ve iyi yürekle bağlı olun. Mesih'e bağlı olduğunuz gibi diyordu. Ve Efesliler 4. bölümde mektubuna başlarken 2. ayette şöyle söylüyor. Her bakımdan alçak gönüllü, yumuşak huylu, hoşgörüyle, yumuşak huylu, sabırlı olun. Birbirinize sevgiyle, hoşgörüyle davranın. Ruhun birliğini esenlik bağıyla korumaya gayret edin. Çağrınızdan doğan tek bir umuda çağrıldığınız gibi beden bir, ruh bir, Rab bir, iman bir, vaftiz bir, her şeyden üstün, her şeyde ve her şeyde olan herkesin Tanrısı ve babası birdir. Yani biz imanlılar için gerçekten birlikte olmak, birlik olmak, kutsal ruhun birliği altında yaşamak, birbirimize hizmet etmek, birbirimize sevgiyle bağlı olmak çok önemli. Paulus birçok kiliseye yazdığı mektupta her zaman bunu söyledi. Ve kutsal ruhun bir cemaate, bir topluluğa getirdiği birlik her şeyin tam olarak birbirinin aynı olacağını tabii göstermez. Ancak o cemaatin üyelerini birbirlerini sevgiyle, hoşgörüyle davrandıklarında o zaman orada büyük bir bağlılık, büyük bir birlik olacak. Mesih'in ruhu içinde yaşadığı kişilerin esenlik içinde kalmalarını ve 2. Korintliler 13. bölüm 11. ayette söylediği gibi müjdede açıklanan inanç uğruna tek bir can halinde mücadele etmelerini sağlayacaklardır. Yani biz topluluk olarak birlik olmak ve birlikte hareket etmek zorundayız. Tanrı bizden bunu istiyor. Ve birlik içinde olmamak aslında Tanrı'nın ruhunu üzer. Bu yüzden Mesih'in bedeninin üyelerine, birbirlerine karşı her zaman iyi yürekli, şefkatli olmak, Tanrı'nın bizleri Mesih'te nasıl bağışladıysa Tanrı bizi, bizim de birbirimizi bağışlamamız gerektiğini söyler. 4. bölüm 32. ayette topluluğa Paulus birçok şeyi öğütledikten sonra birbirinize karşı iyi yürekli, şefkatli olun. Tanrı sizi Mesih'te bağışladığı gibi siz de birbirinizi bağışlayın der. Evet, topluluktaki, Mesih'in topluluktaki kardeşlerin birbirine sıkı bağlarla, sevgi bağlarıyla bağlı olması, birlikte hareket etmesi ve birbirlerini Mesih'te bağışlamaları çok önemli. Çok çok önemli kardeşler. Kilisenin sağlığı için, topluluğun sağlığı için birbirimize sadece sevgiyle bağlı olmamız değil, birbirimize karşı alçak gönüllü, şefkatli bir şekilde hizmet etmemiz ve kesinlikle bir kardeşin diğer kardeşi bağışlaması çok önemlidir. Kilisenin sağlığı için, düzeni için, topluluğun düzeni için bu olmazsa olmaz bir şeydir. Evet, Paulus söylediği gibi mektubunda burada ruhun birliğini esenlik bağıyla korumaya gayret edin. Evet, ruhta birlikte olmak, birlik olmak çok önemli. Kiliseleri bereketleyen, koruyan, ayakta tutan kardeşler arasında sevgidir. İsa'nın da söylediği gibi bizim birbirimize sevgimiz olursa ve o sıkı sevgi bağlarını dünyadaki insanlar gördüklerinde işte İsa'nın öğrencileri, İsa'nın çocukları bunlar. Onların arasında sevgi, şefkat ve bağlılık her zaman var diyecekler. Ve o zaman her zaman dua ettiğimiz gibi İsa'ya susayacaklar. Tanrı sizi bereketlesin, korusun. Esenlik dolu bir gün sizin olsun.